Evet çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Niye kimse gelmedi ya?
Alo.
Merhaba D S, hoş geldin.
Alo.
Oğlum duyuyorum seni.
Hocam sesim geliyor mu?
Geliyor!
Gelmiyor mu?
Geliyor!
Ha tamam o zaman. Hoş geldin be ya.
Ee, diğer öğrenciler nerede?
Onlar teknoloji cahili hocam. Derse giremiyorlardır şimdi.
Merhaba öğretmenim.
Ömer'cim sesin gelmiyor. Bir sıkıntı mı var?
Hocam Ömer'in kendisi sıkıntı. Siz neden bahsediyorsunuz?
Ne diyor anlamadım.
Ömer bilgisayarındaki mikrofona tüküreyim. Camilerdeki bozuk megafonlar gibi ses çıkıyor.
Hoş geldiniz Murat ile Mahmut. Oğlum ne diyorsunuz? Anlamıyorum. Oğlum biraz bağırın. Sesiniz gelmiyor. Sesiniz gelmiyor.
Hocam bağırmayın. Kulaklık falan takmamışlar. O yüzden sesleri gelmiyor.
Ha. Çocuklar mikrofon takın, sesiniz gelmiyor.
Merhaba öğretmenim. Bugün sizi çok güzel gördüm.
Çok teşekkür ederim Feriha'cığım. Sen de çok güzelsin.
<laughs>
Hocam Feriha çok güzel yalan söylüyor.
Ya ben yalan söylemiyorum. Bir kere benim öğretmenim çok güzel.
Tabi sen de haklısın. Sınav haftası yaklaşmış. Bir sülük gibi yapışmak lazım hocaya.
Ya öğretmenim, dese bana yalaka demek istiyor.
Ya arkadaş, şu sesi de en kötü mikrofonu olması gereken kişi sensin Feriha, biliyor musun?
D S! Lütfen sessizce dersi dinle, olur mu?
D F bunu yapsın, ben kurabiye fabrikası kuracağım. Her gün makarna yiyen milletiz fabrika kuracakmış.
Şaka yaptım abi. Öğretmenim artık sesim geliyor mu?
Gelmiyor.
O zaman ben çıkıp giriyorum.
Ömer sesin geliyor.
Oğlum, arkadaşlarına şaka yapmayı bırak artık.
Pardon hocam, özür dilerim.
Öğretmenim, dersimiz müzik mi?
Yok beden.
Aa, beden miymiş?
Feriha sen benimle dalga mı geçiyorsun? Hoca tahtaya İngilizce yazmış, sorduğun soruya bak.
Öğretmenim.
Ağlayacaksan kapat mikrofonu da ciyaklamanı duymayak.
D S, bir daha Feriha'yı ağlattığını görürsem müdürün odasına gidersin.
Hocam müdür burada değil ki.
Öğretmenim, sesim geliyor mu?
Geliyor Ömer'cim.
Keşke gelmese.
Evet çocuklar, artık İngilizce dersimize geçebiliriz.
Ya oğlum niye erkenden attın? Azıcık daha iyi bir şık yapaydım.
Neyse abi, şimdi seninle aynı yerde değiliz ya.
He?
Sana küfür etsem ne yapabilirsin ki? <laughs> Abi şaka yapmıştım.
Başlarım senin şakana ha.
Kim attı beni dersten?
Kendiniz attınız hocam.
Nasıl ya? Kendimi atabiliyor muyum?
Tabii hocam. Cuguli deyince kendinizi atıyorsunuz.
Ben Cuguli demedim.
<laughs> Ulan tiki dersler hep buradan olsun anasını satayım. Çok eğleniyorum şu an. Şşt, kız Feriha.
Efendim dese.
Seni annenler hastanede yer kalmadığı için tuvalette doğurmuş biliyor musun?
Ya anneme söyleyeceğim seni.
<laughs> Banla banla annesi gelecek şimdi. Ulan hiç bu kadar eğlenmemiştim var ya. Bunu sürekli yapmak lazım.
Dese, senin bu saçmalıklarından bıktım artık. Hocanı banlamışsın. Bunu yapmaya hakkın yok.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Ne istiyorsun yine?
Siz o sandalyeye yapışık mısınız? Ne zaman görsem aynı masa aynı sandalye.
Seni hiç alakadar etmez. Ayrıca hem okulu roketle patlatman hem de uzaktan eğitimde bile hocanı kızdırman suçtur.
İyi de hocam biz bir şey yapmadık ki. İrem Hoca Cuguli deyince dersten otomatik atılıyor.
Cuguli ne
<laughs> Hacı bak bak mesajlara bak, sana bir şey attım.
Tiki tiki. Şaka.